Önceki iki videoda Gantt Chart hazırlamıştık. Bu Gantt Chart'ların bir özelliği vardı ki bunlar şemalardı. Bu şekilde hücre şemaları, şemaları olarak biz bunları oluşturmuştuk. Şimdi tam olarak adının karşılığını vereceğiz ve bir chart oluşturacağız. Yani bir grafik oluşturacağız. Gantt grafiğini oluşturmadan önce şu bilgileri size vereyim. Şu an İngilizce Excel'de çalışıyoruz. Yapmış olduğumuz bir proje için İngilizce olarak kalmıştı Excel. Düzeltme ihtiyacı da hissetmedim. Hem İngilizce olarak da Excel'i kullanma deneyimi elde edebilirsiniz eğer zaten İngilizce olarak kullanmıyorsanız. Biraz daha detaylı olarak öğrenmiş olursunuz. Önce aralığı bir tanıyalım. Yapmak istediğimiz işlemi de bir anlayalım. Bizim bir başlangıç tarihimiz var. Bir başlangıç tarihinden başlayarak bitiş tarihine kadar olan veri aralığında biz grafiğimizi oluşturacağız. Ama bitiş tarihini biz burada direkt olarak vermeyeceğiz. Burada duration, yani süreyi alarak bitiş tarihini belirleyeceğiz. E şimdi hocam burada ifadeler yanlış yazılmış olabilir mi? on iki on üç yirmi diye bir tarih var mı Türkçe'de? Yok, bu İngilizce olarak gelmiş bir tarih. Bu aralığı seçin. Ardından kontrol bir deyin arkadaşlar. Burada bakın date kısmına giderseniz lokal bir tarih ifadesi sizleri karşılayacaktır. Buradan istediğiniz herhangi bir dile bunu çevirebiliyorsunuz. Ama ben size bunu tabii ki önermiyorum. Her zamanki gibi custom kısmından bunu yapın. Kendiniz özelleştirerek gidin. Dikkat edin, month, day ve year ifadeleri var burada. Bunları silelim. Kendi özelleştireceğimiz sample'ı kullanalım. Yani istiyoruz ki gün olsun, ay olsun. Yıla gerek var mı? Yıla gerek yok. Neden yıla gerek yok? Buradaki yıllar iki bin yirmi zaten. iki bin yirmiden daha farklı bir yıl yok. O yüzden bu şekilde bırakabilirim. Okey dedim. Ve özelleştirilmiş tarihlerim buraya geldi. Şimdi bana bir başlangıç ve bitiş tarihi lazım. Ne demek başlangıç ve bitiş tarihi? En düşük başlangıç tarihi ile en yüksek bitiş tarihi gerekiyor. Bundan için kullanacağız. Göreceğiz şimdi. Min fonksiyonunu açtınız. Başlangıç tarihindeki en düşük tarihi bulmak için B beş B on bir hücre aralığını ne yapıyorsunuz? Refere ediyorsunuz ve karşınıza böyle bir ifade çıkıyor. on ikinci ayın on biri iki bin yirmi. Peki maksimum için de aynısını yapalım. Eşittir max dedik. Açtık, number bir kısmındayken C beş C on bir hücre aralığını alıyoruz. on ikinci ayın yirmi yedisi iki bin yirmide burada karşımıza çıkmış oldu. Bu ikisini seçtim. Bu ikisini seçtikten sonra yapmam gereken şey şu olacak. Buradaki number kısmına gidip date'i number'a çevireceğim ve oldu bitti. Bundan sonrası için artık grafiği oluşturabiliriz. Bu en büyük ve en küçük ifadeleri nerede kullanacağımızı da göreceğiz. Şimdi ben insert edeceğim ama insert etmeden önce yapmam gereken şeylerden bir tanesi şu. Kesinlikle buradaki değerlerden birini seçtikten sonra insert etmeyeceğim. Yani bir ekleme işlemi yapmayacağım. Ekle dedim. Gelip charts kısmındayken şu bar kısmına geliyorum. Bar chart kısmına geliyorum. Buradaki değerlerden herhangi birini seçerek işleme başlayabilirim. Ben burada stacked bar'ı seçerek başlayacağım. Şu chart area'yı biraz yukarı doğru taşıyalım. Buraya kadar geldiyseniz sorunsuz bir şekilde şimdi yapmanız gereken chart days in kısmına gelmek. Burada data kısmında select data var. Bunu seçiyorsunuz.
Ve artık yapacağımız işlemi başlatmış oluyorsunuz böylece. Chart Data Range dediği grafik veri alanı. Yani şu aralığı ben seçerek işlem yapabilirim aslında ama bunu yapmayacağım tabii ki. Hemen bir altında bakın Legend Entries var. Ne demek istiyor bu? Seri ekle. Edit Series diyorsunuz. Seri ismi olarak başlangıcı seçiyorsunuz. Ardından Series Value kısmını da silip buradaki değerleri ne yapacaksınız? Göstereceksiniz arkadaşlar. Buradaki değerleri seçiyorsunuz. Ardından OK dediniz ve başlangıç kısmı başarılı bir şekilde buraya geldi. Peki daha sonra ne yapacaksınız? Tekrar add diyorsunuz. Bu defa da yine süreyi eklemeniz gerekiyor. Süreyi seçtiniz. Value kısmını silip buradaki value yani değerleri seçerek devam ediyorsunuz. OK dediğinizde karşınıza ufak ufak buradaki değerler çıkmış oluyor arkadaşlar. Şöyle birazcık kenara doğru çekeyim. Evet, bir şuradan ön görünümünü yaptıktan sonra tekrar Select Data Source'umu çekeyim şöyle. Horizontal yani dikey alanda da işlem yapmam gerekecek. Burada dikkat ederseniz birden yediye kadar değerler var. Bunlar nedir biliyor musunuz? Buradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane işi simgeliyor bunlar. Ama burada bir, iki, üç, dört yazması bu iş bir, iş iki yazmasından dolayı değil. Bu alanı saydı horizontal'da ve burada yedi tane hücre buldu. Bundan dolayı buraya yediye kadar değerleri getirdi. Ben şimdi bunu edit diyeceğim ve Axis Label Range kısmını da şöyle seçerek refer edeceğim ve zaten ön izlemesini görüyorsunuz. İş bir, iş iki diye gidiyor. Burada da ön izlemede de artık bunu görebileceğiz arkadaşlar şurada. OK dedim. Yapacağım işlem bitti mi? Bitmedi. Şu mavileri şimdi yok etmem lazım. Peki hocam biz bu mavileri nasıl yok ederiz? Şöyle yok ederiz. Tüm mavilerin seçildiğine emin olduktan sonra ister bakın gelip burada çift tıklayabilirsiniz. Çift tıklarsanız yalnız şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Tek bir tanesini seçiyor. O yüzden gelip bakın bir kere daha tıklayın buradayken. Şimdi hepsini seçmiş olacaktır. En baştaki fill kısmına gidin. No fill deyin ve buradaki bütün değerlerin renklerini atmış olacağız böylece. Sonra yine bu area'yı seçin. Bu grafik alanını seçin. Yapacağınız işlemler varsa artık buradan yaparak e, Chart Options veya Text Options kısmında renklendirmelerinizi, göstergelerinizi basit bir şekilde yapabilirsiniz. Ama bunu en sona bırakmanızı tabii ben size öneririm. Evet, tarih kısmı için de şöyle yapalım. Tarihi seçelim. Şu en sonda bakın Axis Options var. Axis Options kısmını açtık. Bu alttakini de açıyoruz. Minimum ve maksimum bounds'lar var. Yani değerler var. Biz kırk dört bin yüz yetmiş altıdan başlamasını istiyorduk. kırk dört bin yüz yetmiş altıyı buraya yazarsak bakın iş bir için burada bir başlangıç veriyor. Bitiş için de yirmi dokuz on ikiyi veriyor. Burada neymiş bakın doksan ikiymiş. Bu doksan dörde kadar olmuş. Biz bunu iki yüze kadar ne yapabiliriz? Çıkartabiliriz. Biraz daha grafik alanı genişleyecektir. Veya iki yüze kadar olmazsa da yüz doksan altıya kadar yine bunu genişletebiliriz. Bu şekilde bir görünüm elde etmiş olacağız böylece.
Önce şurayı düzelterek başlayalım. Bakın iş yediden başlıyor. Biz bunu iş birden başlatmak istiyoruz. Ne yapacağız? Format Axis kısmını açtık. Burada Axis Options kısmındayken Categories in Reverse Order dersek yaptığımız işlemi tersini çevirecektir. Ve bundan sonrası da artık oldukça basit. Data Tables deriz. Buraya bir tablo oluştururuz ve şu baştaki key'i de kaldırmak için, anahtarı da kaldırmak için ne yapacağız? No Legends Key diyeceğiz ve buradaki key'i de basit bir şekilde kaldırmış olacağız arkadaşlar. Eğer sizler isterseniz Axis Titles koyabilirsiniz. Chart Title koyabilirsiniz. Data Labels koyarsınız ki koymanızı öneririm. Bunu da yine buradaki ifadelere bakarak en fazla işinize gelecek şekilde bunu gösterebilirsiniz. Şimdilik ben labels'ları kaldıracağım burada. Ve Legend kısmını kullanmanızı zaten önermiyorum aslına bakarsanız. Bence gereksiz bir alan. Şimdi çok fazla gerek olmadı ama şu tarih alanını seçtikten sonra Axis Options kısmına gelip Axis Options'ı açtıktan sonra şurada majör ve minör alanlar var. Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Biz bunu ne kadar küçültürsek burada o kadar fazla tarih olacaktır. Şimdi ben bunu dört yaptım. Toplamda altı tane tarih oldu. Şimdi ben buna bakın üç yapacağım. Gelip herhangi bir boşluğa tıkladığımda buradaki alan daralacak. Ve toplamda burada yedi tane tarih olmuş olacak. Ben yine bunu eskisi gibi beş olarak bırakayım. Çünkü bu benim işimi gayet iyi bir şekilde gördü. Ve şimdi isterseniz bu aralığı silebilirsiniz. Çünkü çok büyük bir işimiz kalmadı burayla. Ve grafiğimiz oluşmuş oldu arkadaşlar. Gantt chart yani Gantt grafiği böylece oluşturulmuş oluyor. Artık bundan sonrası özelleştirme kısmıdır. Tamamen sizin zevkinize ve tercihinize göre şekillenebilir arkadaşlar. Son olarak şöyle bir şey de gösterelim. Bir tarih aralığımız var bakın. on bir on ikiden otuz bir on ikiye kadar. Bunu aşmayacak şekilde işlemlerinizi yapmanızı öneriyorum. Mesela bakın şu beş gün değil de on beş gün olursa ne yapacaktır? Bu tarihin dışına çıkacaktır. E biz bu durumda ne yapacağız? Geleceğiz arkadaşlar. Burayı tekrar ayarlamamız gerekecek. Tarih kısmına geleceğiz. Daha sonra Axis Options diyeceğiz buradan. Bu kısmı düzenlememiz, değiştirmemiz gerekecek. Mesela bunu iki yüz yirmi olarak değiştirelim. Enter dedik. Bu şekilde her defasında bunu düzenlememiz gerekecek. Bu yüzden yapacağımız işlemlerde önceliğimiz bu aralığı belirlemek olacaktır. Ve şimdi dikkat ederseniz bu data table kısmında da on beş değeri güncellenmiş olarak geldi. Evet arkadaşlar, toplam üç videoda Gantt Chart serisini tamamlamış olduk. Daha önceki yaptığımız işlemlere de bakarsak şöyle bu birincisiydi, bu ikincisiydi, bu da üçüncüsüydü. Hangisini isterseniz projelerinizde kullanabilirsiniz. Sonraki videoda farklı bir konuyla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.